Merhaba arkadaşlar. Elif arkadaşlar merhaba dedim mi?
Merhaba.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı kutlu olsun bütün çocukların bayramları. Elif'le Eren'le de bugün geldik. Eğlensinler. Hadi. Gelin buraya isterseniz. Bak kaydırak var. Eray, Elif. Çok yoğun ama. Oo bak Elif, Elif. Elif. Elif bak ne varmış. Gel fotoğrafını çekeriz. Gel. Sıraya girelim hadi. Üzüm. Gel. Sıra çok vardı arkadaşlar. O yüzden dedim sonra çekilelim işte fotoğrafı.
Kıymetli çocuklar, kıymetli annelerimiz, babalarımız, 23 Nisan Çocuk Şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Hoş geldiniz. Elif.
Programımıza yavaş yavaş başlayalım.
Hoş geldin.
Isınma turlarıyla başlayacağız. Şöyle nefesi kuvvetli 10 tane çocuk arıyorum. Evet, nefesine güvenen, ben balonu bir şişirdim mi hemen patlatırım diyenler.
Aa Elif gidelim mi?
Evet, hemen sol taraftan bakalım.
Gel. Gel sen balon gel.
Gel bakalım.
Gel. Hadi.
Evet, bu turda yeterli olacak. Birazdan yine alacağız. Çeşitli yarışmalar yapacağız.
Elif.
Evet,
Elif. Elif. Hızlı üfle hızlı, tamam mı? Elif. Çabuk üfle, çabuk çabuk.
Hadi yerimize geçelim.
O tarafa gidelim mi? Yer yok ki.
Yer yok.
Gel bu tarafa gidelim ya. Gel gel. Boş ver, yer yok, ne yapalım?
Herkese 23 Nisan kutlu olsun.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 Elif.
evet, arkadaşımıza güçlü bir alkış istiyorum.
Hadi.
Evet, kıymetli çocuklar. Şimdi bu yarışmanın kuralı ne? 3 dediğimde başlayacağız şişirmeye. Evet, şişiren arkadaşımız var.
Üf, bırak bırak bırak.
Evet, 3 dediğimde başlayacağız ama balonları tutmak yok elimizde.
Elif. Elif bekle bekle.
Anlaştık mı? Evet, bir adım geri gidelim. Evet, bir adım geri gidelim. Evet, böyle süper.
Elif bekle, bırak bırak. Bak hepsi üflemiyor bak.
Evet, ağzımızda tutuyoruz. Elleri kullanmak yok. Elleri kullanmadan patlatacağız ama 3 dediğimde başlayacağız. Evet, indiriyoruz şimdi. Evet. Şişiren arkadaşımız var.
Elif. Elif indi. Bırak bırak. Havasını bırak. Ha, ha.
1, 2, 3 ve başla.
3.
Güçlü bir alkış istiyorum arkadaşlarımıza.
Aferin. Haydi Elif, haydi Elif, haydi. Evet. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Evet, devam ediyoruz. Balonu uçan arkadaşlarımıza hemen balon vereceğim.
Hızlı hızlı. Rüzgar vuruyor ya. Hızlı. Hızlı hızlı.
Devam ediyoruz.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı patlasın patlasın patlasın. Tamam mı? Patlayacak, tamam mı? Patlasın. Hadi hadi hadi. Patlasın. Bom. Patlasın pat. Yap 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 yap. Yap. Tamam. Bom.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim
Eren de keyfi yerinde.
Evet, çocuklarımıza bu kadar mı alkış?
Patlat.
Bravo.
Patlat.
Evet, birinci olan arkadaşımızı tanımak istiyorum. Diğer arkadaşlarımız devam edebilir. Evet, adını öğrenebilir miyim? Efendim?
Patlat.
Dudağın mı gitti? Nereye gitti? Adın ne senin?
Aferin, aferin.
Efendim?
Aferin. Aferin.
Egemen, bu yarışmaya hazırlanmak için sabah ne yaptın mesela?
Aferin.
Yemek yemedim ki.
Evet, yemek yemeden spor yaptın değil mi? Evet, tüm arkadaşlarımıza da spor yapmayı öneriyorsun galiba.
Evet.
Egemen şampiyon oldu. Güçlü bir alkış istiyorum.
Aferin, aferin.
Diğer arkadaşlarımızın da patlatmasını istiyoruz. Elle tutabiliriz şu anda. Elle tutup patlatabiliriz. Bakalım kim ikinci olacak? Evet, ikinci olan arkadaşımız el kaldırsın. Seni tanıyabilir miyiz? Adın ne?
Buse.
Buse, yarışmaya nereden katılıyorsun?
Oradan.
Nereden? Evet, Esenyurt'ta Oradan diye bir mahalle varmış. Evet, Oradan mahallesinde oturanları bir görebilir miyim?
Allah Allah. Oradan mahallesi varmış. Hangi mahalleden geliyorsun yarışmaya?
Dedi.
Esenyurt diye bir mahallemiz olduğunu düşünmüyorum. Hangi mahallemizde oturuyorsun?
İstanbul.
Aa, İstanbul diye bir mahalle varmış arkadaşlar. İstanbul mahallesinde oturanları bir görebilir miyim? Aa, ablacığım sen de mi İstanbul mahallesinde oturuyorsun? Evet, Esenyurt'ta 43 tane mahalle var biliyorsun. Evet, o mahallelerden hangisinde oturuyorsun?
Çınar Mahallesi, Çınar, Çınar.
Selahattin Eyüp Mahallesi.
De, de.
Evet, Selahattin Eyyubi Mahallesi'nde oturanları bir görebilir miyim? Evet, doğru cevaptı. Selahattin Eyyubi'den kimse gelmemiş galiba. Evet, buradasınız.
Benim kız da patlattı.
Bir alkışlayabilir misiniz kendinizi? Tebrik ediyorum seni. Hangi okulda okuyorsun?
De, de.
2P İlkokulu.
Efendim?
2P İlkokulu.
2F İlkokulu. Evet, diğer yarışmacılarımıza devam edin. Oturuyorsun.
Ardıçlı.
Ardıçlı Mahallesi'nden gelen komşularımız kimler bir görebilir miyim?
Çınar, Çınar, Çınar.
Kendinizi bir alkışlayabilir misiniz? Evet, seni de tanıyalım o zaman. Adın nedir?
Enes Ünal.
Enes. Esenyurt'un hangi mahallesinde oturuyorsun?
Hürriyet Mahallesi.
Efendim?
Hürriyet Mahallesi.
Hürriyet Mahallesi'nden gelen misafirlerimiz kimler? Kendilerini bir alkışlayabilirler mi?
Çınar, Çınar.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, tahta bacağımız da şu anda alanımıza giriş yaptı.
Çınar Mahallesi, Çınar.
Şovuna başladı. Yine sağ tarafta balon şişirme, balon dağıtımımız devam ediyor.
Benim çocuğum.
Yüz boyama dağıtımımız devam ediyor.
Benim çocuğum da balon patlatı yapmıyor bak.
Evet. Hangi okulda okuyorsun?
Gazi Özdemir İlkokulu.
Evet, bu yarışmaya nasıl hazırlandın? Biraz anlatabilir misin?
Evde bir şey yapmadım ama yemeğimi iyi yedim. Yemeğimi iyi yedim.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi yok. Evet. Burada ikinci vardı. Sen ikinci oldun galiba, değil mi? Evet, ikinci olan arkadaşımızı bir tanıyalım. Adın nedir?
Elif.
Elif. Elif, sesin çok güçlü bu arada. Bana bir şarkı söylemek ister misin? Söyle bakalım.
Çınar Mahallesi'nden.
Bana bir şarkı söylemek ister misin? Efendim?
Hayır.
Hayır mı? Evet. Tüm arkadaşlarımıza güçlü bir alkış istiyorum. Sizleri yerlerinize alıyoruz çocuklar. Hemen hediyelerini verecekler arkadaşlarımız.
Oğlum ben iPhone 14 veririm.
Elif. Elif. Hediye nerede? Vermez ki.
Evet çocuklar, balon yarışmamızın birinci turu bitti. Şimdi anneleri babaları yan tarafa alacağız.
Alırım ben sana,
Çocukları ön tarafa.